Ya adamlar şarkı yazdılar be kardeşim ya. Biz de yıllarca bunu dinledik. Hala şimdi bugünlerde arkadaşlar söylüyor, ısıtıp ısıtıp koyuyorlar hocam diyor. Başka şarkıcılardan diyor aynı şarkıyı söylettirip söylettirip günümüz insanlarına da dinlettiriyorlar. Ben çıraklığımda hatırlıyorum, bizim ustalar dinliyordu, biz de mecbur kulağımızdan girmiş çocuğuz. Aklımızda kalmış bak. Şimdi birisi kalkıp hoca sen de mi dinliyorsun demesin ya. Arkadaş ben bunları da gördüm biliyor musun? Ne adamsınız ya. Ben sana şu anda diyorum ki dinleme bunu, ben nasıl dinlerim bunu ya? Ne diyor? Madem unutacaktın beni neden yarattın diyor. Şarkı bu ha. Milyonlar dinledi bu şarkıyı. Milyonlar. Madem unutacaktın. Kime söylüyor bunu arkadaşlar? Allahu Teala'ya söylüyor. Ya halbuki Rabbimiz ne diyor Kur'an-ı Kerim'de? Bismillah. وَمَا كَانَ رَبُّكَ نَسِيًّا. Senin Rabbin asla unutmadı diyor ya. مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى. Senin Rabbin sana asla darılmadı, seni terk etmedi diyor. Sadece imtihan ediyor. Zaten geliş gayemizi söylüyor kurban olduğum. Seni imtihan için yarattım diyor. Kazan bu imtihanı, ebedi cennetlerime koyacağım, cemalimi göstereceğim sana diyor ya. Ve imtihan ederken de seni yalnız bırakmıyor. Yardım ediyor sana kurban olduğum. Arkadaşlar hepimizin kendine göre imtihanları var. Ya soruyorum size, hangi birimizi Allah kendi başımıza bıraksa bu imtihanlarla başa çıkabiliriz? Mümkün değil. Allah tutuyor elimizden. Yardım ediyor, gücünü veriyor, kuvvetini veriyor.